Herkese merhaba. Bir Bursa Uludağ karışık videosuyla tekrar sizinleyim. Ee, arabaya indirmiştik bavulları. Şimdi ben de arabaya iniyorum. Artık yarın orada görüşürüz. Yolda çok video çekebileceğimi zannetmiyorum çünkü. Görüşürüz demeyi unutmuşum arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz. Başımıza gelene bakın. Kahvaltı diye e, Kınalı Kar Konağı'na gidiyoruz diye yola çıktık. Sonra böyle tuhaf bir yerde bulduk kendimizi. Yani bir de ben Cumalı Kızık'ta mı diye sorguladım ama Google bize e, orada olduğunu söyledi. Çifte Havuzlar diye bir yere gittik Bursa'da. Tabii gittik. Hiçbir şey yok. O yüzden geri dönüyoruz. Böyle. Bakalım nerede kahvaltı yapacağız. Sabah yedide, yedi buçukta kalktık herhalde, değil mi?
Yedi buçuk gibi tabii.
Yedi buçukta kalktık kahvaltı yapacağız diye.
Moralim çok bozuk.
<laughs> Saçma sapan yerlere girdik yani. Bir de boşu boşuna on kilometre gitmiş olduk. on kilometre herhalde. on mu on beş mi? on git on gel. Hiçbir şey yok. Aç kaldığımızda kaldık yani.
Hata. Yanlış yine.
Neyse şimdi bir kahvaltı yeri bakıyoruz. Bakalım. Çekirge'de. Dağa çıkacağımız için çok da oyalanmak istemiyoruz. Ee, Çekirge'de şimdi kahvaltı yapacağız. Kahvaltı kaosundan sonra böyle hızlıca bir kahvaltı yaptık. Ee, şimdi giyindik. Dağa çıkmaya gidiyoruz. Şöyle bir problemimiz var ki kar lastiğimiz yok. Kar lastiğimiz olmadığı için de dağa çıkamıyoruz. Burak şehir içinde kullandığı için arabayı genellikle <laughs> sen kullanıyorsun.
Israrlarından sonra. Ben mi kullanıyorum sadece? Tek ben kullanıyorum.
<laughs> Tamam, birlikte şehir içinde kullandığımız için, İstanbul'da çok kar yağmadığı için, kar yağdığında da dışarı çıkmadığımız için kar lastiği takma gereksinimine ihtiyaç duymadığını söyledi. O yüzden de anlıyor musun?
Anlıyorum.
Sen sen çıkmıyorsun.
<laughs>
Bu arada şu anda Ulu Cami'nin <laughs> tabii gözlerimiz gözüktü sadece şu an ama Ulu Cami'nin yanından gidiyorduk. Geçiyorduk.
Kar lastiğimiz yok. Daha arabayla çıkamıyoruz.
Şimdi daha arabayla çıkamıyoruz bu arada, evet. Ee, mecburen teleferikle çıkacağız. Yani teleferiğin de çok güzel bir yanı var.
Teleferiğe giriyoruz şu an.
Ee, harika manzarası var yani.
Yeşil, yeşil, yeşil Bursa'yı göreceğiz. Ama tabii son zamanlarda betona gömülmüş biraz ama olsun.
Yani Bursa'nın... Ben Bursa'yı seviyorum ya.
Kaç kere geldin?
Bursa adı altında iki defa geldim. Okul fuarıyla gelmiştim ve yani inanılmaz güzel gezmiştik Bursa'yı. Ee, özellikle de şey bu e, kent kent meydanı mı olarak geçiyor.
Ben, evet, evet. Ben, benle de iki kere geldim yani.
Oraları çok gezdik.
Onu saymıyor musun?
Bu Burak'la da Uludağ'a geldik bir kere.
Anlamıyorum. Orayı saymıyorum Bursa olarak herhalde.
Yani Uludağ ve Bursa ikisi farklı yerler sonuçta.
Yani Bursa, Uludağ Bursa'ya bağlı. Uludağ Kars mı?
Ha. <laughs> Çok komiksin.
Yani orası da Bursa. Bursa'ya gelmiş oluyorsun orayı.
Tamam, sen önüne bak. Şimdi mecburen dediğimiz gibi teleferiğe çıkıyoruz.
Neden böyle giyindin şu an? Şehir merkezinde deli demesinler.
Demezler. Niye desinler? Ya gerçekten tekrar Ulu Cami'ye gitmek istiyorum.
Şimdi namaz kılmak için mi?
Umarım gideriz.
Nama, nama.
Namaz kılmak. Aa, Burak sen de var, çok fenasın.
Tabii ki de. <laughs> İyi de camiye gitmek istiyorum derken Türkiye'deki Türkiye'deki her, her yer cami Türkiye'de.
Hayır, görmek istiyorum tarihi, yani tekrar görmek istiyorum. Şimdi e, muhtemelen akşam kebapçı, yani İskender yemeye gideceğiz. Bu arada burayı hatırladım ben, buraya babamla gel. Buraya gelmiştik işte biz babamla.
O zaman iki olmuyor, üç oluyor. Okulla iki kere, babanla bir kere, benle iki kere, totalde beş oluyor yani.
Tamam, babamla buraya bir kere geldik de babamla ya babamla gezmedik ki.
Püskevit hesabına döndü bu.
<laughs> Ay bir dakika. Babamla geldik de babamla düğüne geldik yani. Babam gezmeyi çok seven bir insan değil maalesef ki.
Tamam, kırk yapar.
Ee...
M H P'nin kırkıncı yıl dönümü.
<laughs> Evet, şimdi gidiyoruz.
Geldik, iki dakika sonra teleferiktesin. Biletini, bile, biletimi sen al.
Teleferikten tekrardan bağlanacağız. Neyi?
Biletimi.
Alırız, sıkıntı yok. Şimdi gidiyoruz. <laughs> Yine başladığımız yere geri döndük. Gördüğünüz gibi taşıyoruz. Hep taşıyoruz. Mecburen. Tabii ki de bu dönemde bu arada maske takmayı da ihmal etmiyoruz. Sadece şu an video çekerken çıkarttım. Bir de arabada da zaten çıkartıyorum. Ee, bence maske olayına hala çok dikkat edilmesi gerekiyor. Şu an ilerliyoruz. Burak benim önümde koşa koşa gidiyor. <laughs> Burak rengarenksin.
Yeşil bavul.
Yeşil bavul.
Havalı, havaalanında hiç sıkıntı çekmiyor. Kayak bavulu.
<laughs> Annemin sana aldığı kaybolmasın bavulu.
Tabii. Renkli bavul. Tabii. Oha, bomboş. Şaşırtıcı. beş bin kişi beklediğim günleri biliyorum. Heyecanlıyım.
Bu nedir acaba?
Yerine doksan verdim.
Seneler sonra Uludağ'a geldik. Şimdi Burak bilet alıyor. Bilet fiyatlarını çektim az önce. Az önce çektim bilet fiyat, bilet fiyat, bilet.
Skipes aldık.
<laughs> Yani skipes.
Gece kayağı olursa ayrı alacakmışız.
Aa, şaka yapıyorsun.
Koyayım.
O ne kadar?
Evet. Kaybetme ha.
O ne kadar?
O da ee, doksan lira ekstra. Yani doksan yüz seksen iki gün kaysan ee, e, üç yüz altmış tabii.
Wow. üç yüz altmış artı bir de üç yüz altmış artı dört yüz elli.
Toplayamadım ya. Masa. Artı yedi yüz. yedi yüz. Evet.
dört yüz elli lira iki gün.
Aynen ha, dört yüz elli.
sekiz yüz on.
Ee, sekiz yüz on aynen.
Wow diyorum. Yani inanılmaz paranın döndüğü bir kayak merkezi bence.
Şu anda giremeyiz. Bir şeyler içelim.
Ha tamam.
Girmeyelim yani.
Şimdi şöyle, burası yani şu teleski olayı benim için ilk kez olacak. Şu ana kadar yani tamam da tek başıma ilk kez olacak.
Yok, ben çıkarıyordum ya.
Şimdi gene senle deneyeceğim tabii ki de. Ama tek başıma da denemeye çalışacağım. Ee, boardların kabusuymuş okuduklarıma göre.
Zor ya.
Şimdi görüyoruz. Popodan çekiyor ama tabii ki de boardlar için bacak arası alıyor. Hiç board var mı şu anda kayacak olan? Bakıyorum. Şöyle gidelim. Hiç board yok. Neyse birazdan biz de deneyimleyeceğiz zaten. Şurada kafede biraz bir şeyler içeceğiz oturup.
Bu arada Erzurum'a göre inanılmaz kar var. Erzurum'da hiç yoktu biliyorsunuz ki. Her yer keldi. Burada deli gibi kar var ve hala yağmaya devam ediyor. Şu an kahve içiyoruz. Neden peki kahve içiyoruz? Çünkü bir buçuk günlük aldık. Ee, bir buçuk günlük aldığımız için de biletimizin aktif olmasına <laughs> yirmi dakika var. Yani böyle saçma bir durum. <laughs> Gerçekten şaşırtıcı. Yani bu da maalesef para odaklı bir kayak merkezi olduğunun en büyük göstergesi bence. Yani zaten yirmi dakika kalmış bir yere neden aktifleştirmiyorsun, değil mi? Neyse, kahve içiyoruz. Çabuk gelmen lazım.
Devam et.
Gel. Şuradan yürümemek için teleskili yukarı çıkan bir Burak. Şu an Tutyeli telesiyej mi?
Teleseş.
Telesiyejle bindik, kapalı. Dışarıda feci bir tipi var. Yani göz gözü görmüyor. Gözlükle bile fayda etmiyor, değil mi?
Pus. O zaman Ceza'nın bir şarkısı var, onu armağan ediyorum.
Mahvolduk.
Tutyeli benim en sevdiğim pist.
Ben ilk kez kayacağım sanırım burada.
Galiba çünkü kapalıydı, kar yokken burası açılmıyor.
Evet.
Yeterli kar olunca açılıyor sadece.
Şimdi Burak bir Uludağ kayak merkezi profesörü. Uçurumdan aşağı gittim. Ve ve gelip birisi kızdı bana.
Anladın mı? Ha? Elin delisi mi? Bir şey dedim bana.
Birisi dedim, birisi. <laughs> Elinde, elin delisi olarak algılamak istiyorsan tabii sen bilirsin.
Ha.
<laughs>
Buyurun.
Burak, bir şeyler demek ister misin?
Ha. Çok sisli.
Şimdi Tutyeli'ne gittik. Tutyeli göz göze.
Gizem pist dışına uçtu, onu kurtardım dağcı gibi.
Tabii. Biz bir sürü azar yiyerek kurtarıldım.
Kızdım tabii, uçurumdan düşüp. Gene oturmuşsun.
Çay içiyoruz. Çok soğuk ama içimiz ısınsın diye.
Zirveye çıkıp içiyorsun hep herhalde.
Tabii. Ee, T-bar. <laughs> Ben bunu bir türlü alışamadım henüz.
<laughs> T-Bar'ın nerede T-Bar?
T-bar şurada aşağıda.
Ben de T-Bar derken çay bar anladım şu yani T-Bar.
<laughs> İğrenç. T-bar diyormuşum. Buraya çıktığımız şey. Diğer adı neydi T-bar'ın?
Heh. Tele, teleski.
Eski mi?
Evet.
Hı, tamam. Ben bunları karıştırıyorum.
Yani kayakla ski işte, tele.
Ha, anladım. Tamam.
Kayakla tele demek işte yani.
Tamam, anladım.
Hani. Kayarak tele.
<laughs> Tamam.
Diğeri de te- siège.
Anladım. <laughs> Ne alaka?
Oturarak.
<laughs> Siye oturmak mı demek?
<laughs> Bilmiyorum. Fransızca olabilir mi oturmak?
Hayır. <laughs> Hiç öyle bir şey oldu zannetmiyorum.
<laughs>
Neyse, şu an oturuyoruz. İşte insanlar e, diğer pist Tutyeli'ye gittik az önce. Ama Tutyeli'nde inanılmaz bir sis vardı. O yüzden oraya çıkmıyor insanlar. O yüzden burası kalabalık oldu. Sonra ben Burak hızlı gittiği için ve sis olduğu için ve önümü göremediğim için aşağı doğru düştüm ya. Yuvarlandım, gidiyordum aşağı.
Yani aşağı düşmenin içinleri çok fazla farkındaysan. Sebepleri. Yani şey demedin. Burak'ı takip edemedim. Ya da önü, onun önündeki kişiyi takip edemedim.
Önümü göremiyorum. Çok sis var. Sana en son kar atacağım. Güneşi görüyor musun?
Güneşi gördüm.
Enteresan bir hava var yani.
Şimdi burada da espri yaptım ben.
Yani Erzurum'da böyle bir kar yok. Şuraya bak. Çok enteresan. Bay bay.
Doğu, doğusunda da Türkiye'nin böyle bir hava yok. Kar yok yani. Bilmiyorum. Marmara bölgesinin yani iki bin beş yüz metre aslında. Doğu gibi bir şey burası.
Yani Erzurum üç bin iki yüzdü.
Tamam ama iki bin beş yüz Marmara bölgesinde rakım önemli.
Tam bu kadar çok kar olması Erzurum'da olmayıp.
Tamam normal. Yok şöyle düşün. Kuzeye yakınlığı olarak neredeyse aynı Bursa ile Erzurum. Neredeyse diyorum. Çok fark yok.
Doğru. Tamam.
E, yüksekliği de o hale getirirsen o zaman kar seviyeleri hatta daha fazla bile olması olağan olabilir. Kısmi yani bilmiyorum.
Doğru.
Uzmanlara sesleniyorum.
Tamam, bay bay.
Bunu açıklayın. Bence benim dediğim doğru.
Şimdi İtalyan'dan teleskiyle çıktık buraya. Ee, buradan Belvü'ye iniyoruz.
İkisi birleşik zaten.
Evet. Belvü pisti de orta zor. Yani burası dik, aşağısı düz. Bu düzlük alanda kayak dersleri veriliyor. Şurası da Beceren'in orası. İnanılmaz kalabalık.
Faruk yavaşla Faruk.
Bizde fren yok.
Burası neresiydi? Burası neresiydi?
Cennet Kaya.
Cennet.
Evet. Çıkacağız şimdi pistten diğer pistlere geçeceğiz. Şu anda arkadaşımızı bulmaya çalışıyoruz. Senden beklediğim şeyler.
Neydi o? Zıpladı.
Aynen.
İnşallah. <laughs> Hayırlısı. Yine bir tipi başladı. Sıkıntılı havalar. Allah. Şuraya doğru gidiyoruz. Maden tipiyle. Burak gittin gene Burak. Şimdi Burak hızlı bir şekilde gittiği için buranın ismini tam olarak bilmiyorum ama Beceren'e iniyoruz diye biliyorum. Evet.
Lütfen burada çekme, aşağı bir daha inmek istemiyorum.
<laughs> Şimdi bir dakika.
Muzaffer.
Burası neresi?
Muzaffer'in yeri. Burası burası Yazıcı.
Şöyle çekeyim de. İnşallah düşmem. Geriye doğru çeker.
Yazıcı yanlışlıkla kaydık. Yanlışlıkla değil de bilinçli kaydık. Ersin yüzünden. Ersin yüzünden e, günübirlikçi insanların olduğu yere geldik. Ve buradan acil ayrılmamız lazım.
Burası çok kalabalık. Aşırı kalabalık.
E, günübirlik
Yarın daha da kalabalık olacakmış.
pazar ya, ondan ondan olabilir mi?
Olabilir.
Anladın mı? Anladın mı dayıyı biliyor musun?
Biliyorum. Ben attım sana.
Şu üste iliştirsene.
Olur, iliştiririm şuraya bir yere.
Cereyan borcu, anladın mı?
Üste iliştirmek.
Su borcu, anladın mı?
Nerede? Burada mı atıyorum?
Burada ayrılırsın şimdi işte. Birazdan. Daha dur.
Bir dert vermiş derdin gönül yarası
Derdin adı gönül yarası, kapanmıyor sönmek bilmez, kanar durur tam şurası.
yor. <laughs>
Benden asla hafife alma, aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma delikanlı. Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Hadi.
Kapağını aç Burak, elindeki. Açmışsın.
Açık açık deli deli derler ona. Şimdi.
Canımız yandı.
Bir an dayanamam bu dünyada, yaranamam.
Gitme sonum olur
Diyenlerin.
kalbin yanar.
Bu arada şuradaki şeyde e, Uludağ hatırası çekiliyormuş. Çok saçma. Burak. Neredeyiz?
Şu anda e, İskendercilerden bir tanesindeyiz. İskender Konağı'ndayız.
İskender Efendi Konağı.
Efendisini geçtim. Soy ismi yok mu?
Burası İskender İskenderoğlu ya.
Atatürk kaldırdı efendi işini.
Bu İskender İskenderoğlu işte. Kebapçı İskender.
Aynen o adam işte.
Evet şu.
Bu adamı tanıyorum ben. Dayı bu çok iyi. Eskiden bu kadar pahalıya satmıyordu.
<laughs> Ama her şey zamlandı.
Bu dayıyken herkes yiyebiliyordu. Bu dayı bu dayı mesela halka hitap ediyordu. O yüzden
Böyle bayağı tarihi bir yer. Şurada böyle bal mumu, bal mumu değil mi onlar?
bal mı?
Bal mumu heykeller var. Çekiyorum buradan. Ne İskender hazırlıyorlar herhalde. <laughs> Böyle tatlı bir mekan yani. Sevdik. Şöyle. Hmm.
Teşekkür ederim.
Üf diyoruz.
Afiyet olsun.
Gerçekten. Az önce yağ dökerken çekecektim ama çekemedim. Çünkü adam benim dibimde yağ döktü. Neyse, yarına yağ dökmeli video.
Bir de afiyet olsun.
Sağ ol.
Video çekiyorum.
Anlıyorum.
<laughs> Şimdi burada e, İskender, İskenderoğlu burası.
Ayıp ettim.
Yani Bursa'daki birçok kebap saat sekiz, yedi buçuk gibi kapandığı için buraya geldik. Az önce videoyu sonlandıramadım. Ee, biz kayak pistinden sonra e, arkadaşlarımızın yanına gittik. Orman Köşkler diye bir alan vardı. Teleferikteki sarı alandaki bölgede. Ee, oraya gittik. Orada tabii onlarla biraz vakit geçirdik, eğlendik. Ee, daha sonra e, merkeze indik otele. Tabii İskenderciler saat yedi buçuk sekizde kapandığı için e, aslında kaçırdık bugün. O yüzden de İskender, İskenderoğlu yani Yavuz İskenderoğlu'nun e, İskender Efendi Konağı'na geldik. E, bu botanik bahçe civarlarında. E, yani burası da zaten çok güzel lezzet olarak. Tabii Bursa'nın daha özgün lezzetleri olan işte Uludağ Kebapçısı Cemil Cemal Usta ya da şu e, mavi dükkan olan kebapçı İskender'e gitmeyi planlıyorduk. E, onu da yarına attık. E, yarın da oradan sizinle buluşacağız. E, bu kadar tabii kebaptan sonra da e, haftaya <laughs> bol yeşillikli olarak başlayacağımızı düşünüyorum. Ne düşünüyorsun? Ama sen çıkmıyorsun karanlık olduğun için. O yüzden <laughs>
Diyet. Pazartesi günü diyete başlıyorum.
pazartesi diyetlere başlar.
Ayda, ayda yılda bir oluyor, bir şey olmaz. Ben normal hayatıma devam ederim.
Biz evet hiç böyle e, kayak tatili ya da herhangi başka bir tatile bu şekilde hiç farklı bir e, aktivite yapmamıştık. İlk oluyor bizim için de. E, yani özlediğimiz bir lezzet olarak İstanbul'da bunun hakkını çok aşırı veren bir yer olduğunu düşünmediğimiz için e, ve lezzetler kendi yerinde yenir mottosuyla yola çıktığımız için e, bu yola başvurduk. Ne dersin? Anlıyorum. <laughs>
<laughs> Anlıyorum. Anladığımı düşünüyorum bu sefer.
E, yani bu geceyi artık bu şekilde sonlandırıyoruz. Arkadaşlarımızın yanına gidip e, biraz da orada vakit geçireceğiz.
Pa part, partilemece.
Yani partilemece değil de böyle şömine başında sohbet edeceğiz işte.
Değil değil.
Ee, Burak'ın bir iş yerinden arkadaşı var. Ee, çok uzun zamandır, hayır burada Bursa'da yaşayan bir arkadaşın var ve onun evine gideceğiz.
Bir değil ya. İki tane. Ha. Ha tabii tabii.
Ee, şimdi orada video çekmem de çok uygun kaçmayabilir. Ee, o yüzden bu geceyi bu şekilde sonlandırıyoruz.
Çekeriz. Çekeriz.
Ee, bir sonraki gün tekrar görüşmek üzere.
Ben çek.